İlk olarak Türkçe Tıp Fakültemizin otuzuncu dönem birincisi, mezunları birincisi Doktor Berna Öztürk'ü konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Öncelikle biraz hastayım ve çok heyecanlıyım. Sayın meslek büyüklerim, sevgili meslektaşlarım, değerli konuklar. Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi iki bin on altı iki bin on yedi yılı mezuniyet törenine hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle altı yıl süren zorlu tıp fakültesi eğitimi boyunca bizimle yatıp kalkan, bizimle birlikte ders çalışan, bizimle sınavlara giren, her gün evden Allah zihin açıklığı versin yavrum diye bizi uğurlayan, sözlü yazılı sınavlarımızda dualarını eksik etmeyen ve bu mutlu günümüzde bizimle birlikte mezun olacak olan kendi ailem dahil tüm meslektaşlarımın ailelerini tebrik ediyor, hepsinin ellerinden saygıyla öpüyorum. Bu konuşmayı bugün burada kepini atacak ve hekimliğe merhaba diyecek olan tüm meslektaşlarım adına yapacağım ve bundan dolayı çok gururluyum. Biz hep birlikte tüm güzellikleri ve zorluklarıyla uzun bir altı yıl geçirdik. Dolu dolu geçen tıp eğitimimizi alanında en iyisi olan ve sahip olduğu bilgiyi, tecrübeyi bize özveriyle aktaran hocalarımızdan, az sayıda olsalar da poliklinikte ve serviste iş yoğunluğu arasında bize elinden geldiğince bir şeyler göstermeye çalışan asistanlarımızdan aldık. Yeri geldi, anlayamadık, yapamadık, birbirimize sorduk, birbirimizden öğrendik. Notlara, kitaplara gömüldük, bazı geceler sabahladık, gözlerimiz bozuldu, saçlarımıza aklar düştü belki ama işte bugün tıp eğitimimiz boyunca karşılaştığımız hocalarımız, asistanlarımız, hastalarımız, sınıf arkadaşlarımız dahil herkesin eseri olarak mezun oluyoruz. Üzerimizde emeği olan ve bugünkü bizim oluşmasına katkısı olan herkese teşekkürü borç biliriz. Bizler gazili olmanın ayrıcalığını her anlamda yaşayarak primum non nocere, yani önce zarar verme diye başlayan ve Hipokrat yeminiyle biten temel tıp fakültesi eğitimimizin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bugün bilimsel anlamda bildiğimiz her şeyi öğreten, tıbbi bilgilerimizin yanında hekim kimliğini de aşılayan, kendimize örnek aldığımız, bilgisini ve emeklerini esirgemeyen tüm hocalarımıza minnet ve teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Sizlere, ailelerinize, ülkemize layık hekimler olmak için elimizden gelenin en iyisini yapmaya devam edeceğiz. Sözlerime başlarken içinde bulunduğumuz yılda hayatını kaybeden hocalarımız Profesör Doktor Nebil Göksu, Profesör Doktor Kemali Baykaner, Profesör Doktor Sedat Demircan ve Profesör Doktor Bülent Salman'ı saygı ve rahmetle anmak isterim. Tıp fakültesini kazandığımda hissettiğim, toplumdaki en kutsal mesleklerden birine sahip olacak olmanın heyecanı ve heyecanı ve bilgime, tecrübeme saygı duyulacak olmasıyla harmanlanmış bir gururdu. Hastalara şifa verecek, onların gözlerindeki minnet ile yaptığım mesleğin ne kadar özel olduğunu her baktığım hastada bir kez daha anlayacaktım. Ancak hevesle atıldığım bu mesleğe ilk adımdaki beklentilerim, mesleğe koşarken attığım son adımda bulduklarımla hiç mi hiç örtüşmüyordu. Ne kadar elinizden geleni yapsanız da karşınızda silahla, bıçakla, yumrukla kendini gösteren insanlar vardı. Mesleğini yaptığı için darp edilen, öldürülen doktorlar artarken, her güne bir sağlıkta skandal haberiyle giderek doktorluğun saygınlığı azaldı. Hekimlerin hedef gösterildiği, hekime şiddet sanıklarının ceza bile almadan dolaştığı, mesleğimizin saygınlığını yitirdiği ve insan hayatının da giderek kıymetinin azaldığı bu günlerde, yıllarca okumuş ve kendi hayatını bir kenara bırakarak hastaları için, için didinen biz hekimlerin maruz kaldığımız şiddet olaylarının sona ermesini diliyorum. Hekime yönelik Hekime yönelik şiddet nedeniyle hayatını kaybetmiş olan bu kutsal mesleğin sahibi rahmetli meslek, meslektaşlarımızı da saygıyla anıyorum. Hekimliğin eski saygınlığına döneceği günlerin geleceğini umuyorum, geleceğe umutla bakmak istiyorum. Her üniversite öğrencisi gibi hepimiz heyecan ve hevesle başladık Gazi'deki serüvenimize. Bazı beklentilerimizin karşılanmayacağını daha ilk günlerde açıkça anlasak da bazı şeyler gizliliğini korumayı sürdürdü bu serüvende. Mesela bizim fakültemizde sadece öğrencilerin olması gerektiğini düşündüğümüz kampüs denen şeyin sınırlarını hiç öğrenemedik. Bunun yanında etrafındaki insanların sürekli cıkcıklayarak burası hastane diye seni uyardığı, gülmenin yasak sayıldığı bir bahçede kafamızı dağıtmaya çalıştık.
Tüm üniversite hayatımızın neredeyse dörtte üçünün geçtiği çalışma salonlarının yetersizliği nedeniyle her dönemin yaklaşık dört yüz kişi olduğu ve toplamda altı dönem olan bunca fakülte öğrencisiyle çalışma salonunda her gün yer tutmaca, yer kapmaca oynadık. Daha kendi öğrencilerine yetemeyen çalışma salonu sandalyelerini K P S S çalışanlarla paylaştık. İnsanlar hemen altımızdaki bahçede konuşurken, gülerken sesli, sessizliği kendi kendimize kulak tıkayarak sağladık, öyle çalışmaya devam ettik. Derslerden çıktığımızda sosyal bir alanda vakit geçirmeyi düşünürken o sosyal alanın sahibinin aslında biz olmadığımızı fark ettik. Bizden çok çok önce mezun olmuş olan abi ve ablalarımızın zamanında masa tenisi, bilardo, langırt oynadığı yerde tavuk döner kokusunu içimize çektik. Hekimlikteki usta çırak ilişkisinin temelini oluşturan pratik derslerde hasta odalarından taştık. on bir on iki kişi bir hasta başında muayene öğrenmeye çalıştık. Hasta ve stajyerler odadaki oksijen için yarıştık. Biz bu kadar kalabalık bir dönem olarak elimizden geldiğince kendimizi iyi yetiştirdik. Bizler birkaç dakika sonra bir elimiz kalbimizde, diğer elimiz arkadaşımızın omzunda yemin edeceğiz ve hekim olacağız. Heyecanlıyım ancak korkuyorum da. Bu korkumu burada mezun olacak olan tüm arkadaşlarımla paylaştığımı da biliyorum. Bu korkum asla bilgilerimin yetersizliğinden değil. Çok çalıştım, bilgime güveniyorum. Ancak teorik bilgilerimizi pratiğe dökeceğimiz son yılımızı düşündükçe mezun olduktan sonra gerçek bir hastanın hayatının sorumluluğunu alacağımızın unutulduğunun farkındalığını yaşıyorum. Çünkü son bir yılımın çoğunu muhtelif bölümlerde tüm servisin kan şekerine bakarak, asistan, asistan damla damla kan alırken altına tüp tutarak, poliklinikte, poliklinikte sabahtan akşama kadar dosyaları rafa koyup geri indirerek, hastaların laboratuvar sonuçlarını işleyerek, asistanlar organofosfattan yani böcek ilacından zehirlenen çocukla ilgilenirken ön tarafta bekleyen acil hasta ve yakınlarını sakinleştirmeye çalışarak, bir camın arkasında akşama kadar hastaların bana uzattığı kağıttaki tetkikleri basarak, N S T bağlayıp çözerek, doğum yapılırken elime tutuşturulan kan gazını laboratuvara götürerek, ameliyatlarda patoloji taşıyarak, radyolojiden randevu almaya giderek bir gecede bir gecede yirmi beş kişilik servisin tamamından kan alarak, dosya düzenleyerek, arrest hasta geldiğinde müdahale edilirken hastaya barkod basarak geçirmek zorunda kaldım. Peki sizce yemin ettikten sonra bu yaptıklarımın hangisi bir hastayı kurtarmama, tedavi etmeme yarayacak? Bana kimse bırak o dosyaları da bunu gör, sen buranın personeli değilsin, biz sana canımızı emanet edeceğiz demediği için. O işler senin işin değil, sen doktorsun demediği için. Sadece işler aksamasın diye beni doktor yapacak olan bu seneyi bana hemşire, sekreter, personel işi yapmak zorunda kalarak geçirdiğim için korkuyorum. İsteseydin bunları yaparken bir yandan da öğrenirdin diye düşünenleriniz varsa belirtmek isterim ki kimse bir hastanın başında kolundaki morlukların arasında damar, damar arayarak tüm servisin kanını alıp, son model cihazlarımızla E K G çekip, biten malzemeleri getirip, sonuçlar vizite yetişsin diye laboratuvar teknisyeni personel peşinde koşup, ameliyathanede beş altı saat katatonik bir vaziyette ekartör tutup, kalan dört beş saatinde de adını hatırlayamadığı tüm kaslarının ağrısından uyuyamazken hasta takip edemez, bunları öğrenemez.
Ben bugün burada mezun oluyorum, doktor oluyorum, tüm dürüstlüğümle korktuğumu da belirtiyorum. Bu yüzden tüm saygımla yıllardır düzelmeyen, maalesef beni olduğu kadar tüm arkadaşlarımı da üzen, bu tarz konuşmaların yapılmasına sebebiyet veren, bu düzeni değiştirebilecek yetkiye sahip vicdanlı kişilere sesleniyorum. Biz altıncı sınıf tıp fakültesi öğrencileri olarak son yılımızda sadece ve sadece hekimlik yapmak istiyoruz. Kan şekeri bakmak değil, insülin dozu ayarlamayı öğrenmek istiyoruz. N S T bağlamak değil, gebe takibi öğrenmek istiyoruz. Barkod basmak değil, arrest hastaya müdahale etmek istiyoruz. Elimizde umbilikal kord kan gazıyla laboratuvara gitmek değil, normal doğumda yer almak istiyoruz.
Arkadaşlar lütfen. Bu, bu tören burada bitmiştir. Bu kadar saygısızlığa hiçbir öğretim üyesi müsaade etmeyecektir. Törenimiz hayırlı olsun. Hakim aşan konuşmalara gidiyor yalnız hocam.
Affedersiniz, affedersiniz. Affedersiniz. Lütfen, lütfen, lütfen istirham ediyorum. Hocam, tamam, sinirlerinizi anlıyorum. Hocalar olarak, fakat arkadaşımızın konuşmasını lütfen tamamlamasına müsaade edin.
Konuşmama devam ediyorum.
Biz tepe tepe kullanılacak malzemeler değiliz. Biz süresi dolunca işinize yaramayacak çöpler değiliz. Biz sizlerin, biz sizlerin, sevdiklerinizin, vatanımızın geleceğiyiz ve can emanet edilen geleceğin hekimleriyiz. Bizden sonra bizimle aynı yollardan geçecek olan arkadaşlarımız için son ricamız budur. Umarım Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi mezunlarınca her yıl temenni edildiği gibi yapılan bu içerikteki konuşmaların sonuncusu benimki olur. Seneye hem sizlerin arzuladığı hem de bizlerin istediği sadece yüzlerde gülümseme bırakacak bir konuşmaya şahit oluruz. Sevgili arkadaşlarım, meslektaşlarım, biliyorum ki birlikte emek verdiğimiz bu altı yılda kendimiz için öğrendiklerimizle ileride çok iyi hekimler olacağız. Hepimiz ideallerimize ulaşmak amacıyla tıp fakültesine verdiğimiz emeğin daha fazlasını vereceğiz. Farklı uzmanlıklar edineceğiz ancak ortak bir kaderi paylaşacağız. Hekim olmanın getirdiği sorumluluğu üstleneceğiz ve bu kutsal mesleği layığıyla yerine getireceğiz. Bugün birlikte mezun olduğum meslektaşlarımdan da son ricam. Atıldığımız meslek hayatımızda ideallerimize ulaşmak için karakterinden ödün verenlerden, insan hayatını pazar yeri olarak görenlerden, gün geçtikçe vicdanını yitirenlerden olmayalım. Tökezlediğinde, tökezlediğinde ilk suçlayanın yine bir doktor olduğu, meslek etiğini, meslektaşına ve bilgisine saygıyı yitirenlerin giderek artmakta olduğu bu günlerde büyüdükçe küçülmemiz gerektiğini unutmayanlardan, kişisel yetersizliklerini kıdemi üzerinden tatmin etmeye çalışmayanlardan, kıdem ve ünvanına bakmaksızın karşındakinin de hekim olduğunu unutmayanlardan olalım. Biz çalışırken herkesten evvel hekim arkadaşımızı korumayı unutmayalım. Yıllar sonra ideallerimize ulaştığımızda hepimizin birbirimizden gurur duyacağı güzel günler bizi bekliyor. Yolumuz açık olsun. Son olarak, bugün edindiğim başarının mimarları olan, tıbba dair bildiğim her şeyi öğrendiğim, öğretme arzusuyla tekrar tekrar aynı dersleri anlatan, iyi hekimler yetiştirmek amacıyla bizi ilmek ilmek işleyen, üzerimde emeği olan tüm hocalarıma huzurlarınızda bir kez daha teşekkür ediyorum.
Kendisi burada olamasa da başarımla gurur duyan, benimle birlikte sevinen, desteğini her zaman hissettiğim, tanışma fırsatı yakalayan her öğrencinin kalbinde tahta oturan, kendime her anlamda örnek aldığım, iyi kalpli, güzel insan, canım hocam Profesör Doktor Sühan Ayhan'a çok teşekkür ediyorum. Bütün arkadaşlarımız adına da internlük sürecinde kapısını her çaldığımızda bize vakit ayıran, sorunlarımızı dinleyen, çözüm öneren hastanemiz başhekimi Doçent Doktor Ahmet Demircan'a, bizlerin son senemizde belki de en çok şey öğrendiğimiz, acil tıp stajını en sevdiğimiz stajlardan yapan, fırsat buldukça bizlere bir şeyler gösteren, sadece hekimliği değil, abiliği, ablalığı, dostluğu gösteren tüm acil tıp asistan hekimlerine, hekimlik mesleğinin alt üst ilişkisinden ibaret olmadığını gösteren, bizi gerektirdiğinde koruyup kollayan, stajları bitirsek de koridorda karşılaştığımızda bir selamı bizden esirgemeyen, tüm intern arkadaşlarımın da benimle hemfikir olduğuna inandığım, son yılımda sahip olduğum abi ve ablalarım, Doktor Erdem Kaya, Doktor Esra Kansu, Doktor Yusuf Şahin Bozkurt, Doktor Tolga Bakır, Doktor Kübra Durmuş, Doktor Yiğit Keleşoğlu, Doktor Gökay Çetinkaya, Doktor Can Şahin'e, bireysel olarak birlikte çalıştığım ve çok şey öğrendiğim uzman Doktor Neslihan Ekşi Bozbulut'a ve ileride jinekolojik onkolojide çok başarılı bir hekim olacağına inandığım uzman Doktor Esra İşçi Bostancı'ya çok teşekkür ediyorum. Tıp fakültesinin zorluklarını beraber atlattığım, zor günlerimde her daim yanımda olan, beni destekleyen, derdimi dinleyen, sevincimle sevinen, başarımla gurur duyan, altı yılımı beraber geçirdiğim dostlarım, Doktor Raye Sevra Özmen, Doktor Büşra Özercan'a ve benim için yeri ayrı olan Doktor Ömer Halit Keskin'e. Ve tabii ki isimlerini buraya sığdıramadığım, tıp fakültesi boyunca ve internlük sürecinde beraber çalıştığım, çok şey paylaştığım, migreni olmasına rağmen nöbet tutacak kadar fedakar olan tüm arkadaşlarımda teşekkürü borç bilirim. Her dara düştüğümde beni telkin eden, her sınav stresinde beni motive eden, kendi edindiği tecrübeleri her daim bana hatırlatan yol göstericim. Bana kilometrelerce uzak olmasına rağmen bir telefon kadar yakın, sevgisini kalbime sığdıramadığım, dilimden hiç düşürmediğim, namı değer kankim, en yakın arkadaşım, ablam uzman doktor Merve Kayhan'a, Ve güler yüzlü kıymetli eşi Doktor Bahadır Kayhan'a, beni bugünlere tek başına getiren, tek hayatı çocukları olan, ablam ve beni dürüst, doğru bildiğini söylemekten çekinmeyen, içinde Allah korkusu olan bireyler olarak yetiştiren, bugüne kadar hayata dair her şeyi öğrendiğim, en büyük destekçim, hakkını asla ödeyemeyeceğim canım annem Cemile Öztürk'e, bizden çok erken ayrılmış olsa da uzaklarda bir yerlerde çocuklarıyla gurur duyan rahmetli babam Cengizhan Öztürk'e çok teşekkür ediyorum.
Doktor Berna Öztürk'ü geleneksel olarak birincilik plaketini çakmak üzere mezuniyet kütüğünün yanına alıyoruz. İngilizce tıp mezunları üçüncü dönem birincimiz Doktor Aslıhan Güleci konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyoruz.
Herkese merhaba. Konuşmamı birazcık daha kısa tutacağım ve umarım istediğim her şeyi buradan saygıdeğer hocalarıma hiçbir şekilde onları kırmadan, dökmeden sadece yapıcı olarak aktarabilirim. Sayın Rektör Yardımcısı,